Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Hey! Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz.
Bir yılbaşı videosuyla yine sizlerleyiz. Yeni yıla böyle canlı canlı, kıpır kıpır, cıvıl cıvıl girmek istedik. Bu enerjimizi de sizlere yansıtmak istedik. Her zaman olduğu gibi tabii ki.
Senin her zamanki bu çılgın hallerinle.
Evet, benim her zamanki halim.
Evet.
Bugün neler konuşacağız? Nelerden bahsedeceğiz?
Yeni yıldan beklentilerimizden konuşacağız.
Evet.
Güzel bir sohbet videosu olacak.
Ve challenge yapacağız. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz? Sen beni ne kadar tanıyorsun?
Ben seni gayet iyi tanıyorum. Sen, sen beni ne kadar tanıyorsun?
Öyle mi? Sizce ne kadar tanıyorum? Öyleyse devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi 2021 yılından beklentilerin nelerdir Sayın Murat Korhan?
2021 yılından beklentilerim sağlık, mutluluk, huzur, barış.
Başka?
<laughs> Müsaade edersen. <laughs> Böyle yani.
Benim beklentilerim.
Evet, senin beklentilerin neler?
Arkadaşlar yeni yıldan neler neler beklemiyorum ki. Mutluluk mu desem, sağlık mı desem, huzur mu desem, artık neler neler desem, hangi birini anlatsam, hangi bir köşeden başlasam.
Ne kadar anlatsan da artık herhalde sabaha kadar bile yetmez zaman bize, değil mi?
Bence de yetmez. O yüzden kısa kısa anlatayım arkadaşlar.
Evet.
2021 yılından öncelikle sağlığımı geri istiyorum. Zaten şu an yerinde çok şükür. %80'ini 2020 yılından aldım.
Evet.
%20'sini de 2021 yılından alacağım ve sağlıklı ideal kiloma Ağustos ayı itibariyle ulaşmış olacağım arkadaşlar. Ve o zaman ulaştığım gün sizlere çok güzel bir kutlama yapacağım.
Evet.
Yapacağız. Artık bilmiyorum, konfetiler mi patlar, balonlar mı uçar?
Sen şey mi diyorsun yani, idealine düştüğünü mü diyorsun yoksa 99'dan düştüğünü mü diyorsun?
İkisini de yapacağız.
99'dan düştüğünde güzel bir parti yapacağız sana.
Onda da evet, onda da yapacağız. Diğerinde de yapacağız. Ya beklentilerim çok arkadaşlar. Çok şeyler bekliyorum. Güzel şeyler bekliyorum. Güzel dileklerde bulunuyorum. İnşallah milletçe hep beraber, hep birlikte çok güzel bir sene geçiririz diye umut ediyorum.
<laughs> İnşallah.
Ümit ediyorum.
Yeni yılı nasıl girersek o şekilde ilerler diye düşünüyorum. O yüzden de ben yeni yıla
Biz de güzel, mutlu, neşeli girmek istedik.
böyle eğlenceli, eğlenerek arkadaşlar. Nasıl başlarsak öyle gider. Ağacımız nasıl olmuş? Sizler için yaptık, süsledik. Bakın arkalara böyle güzel oyuncaklar aldık. Bize uğur getirsin diye süslemeler yaptık. Şöyle yeni yıl kazakları aldık. Bakın arkadaşlar görünüyordur sanırım. Eşime de şunu aldım şöyle.
Bende de kardan adam var.
Karnını da aldı böyle. Tatlış tatlış. Böyle biz yeni yıla dolu dolu enerjik. Böyle enerji dolu bir şekilde giriyoruz. Müziklerle giriyoruz. Eğlenerek giriyoruz. Sizlerle sohbet ederek giriyoruz.
Evet.
Daha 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 daha. Neler anlatalım neler.
Vallahi bilemiyorum. Doğaçlama gitsin.
Doğaçlama gitsin arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde bir challenge yapacağız. Bu challenge'da kazanan
Kazanan, kaybeden kazanana ne yapsın?
evet ne yapsın?
Ne yapsın?
Ne yapsın?
Açık çek.
Açık çek. Bence ne yapsın biliyor musun?
Evet.
Çok güzel iki tane yılbaşı kupası aldım. O kupalarda sıcak çikolata yapsın.
Tamam, kabul.
Tamam mı? Anlaştık. Anlaştık arkadaşlar.
Anlaştık.
O zaman
Başlasın.
başlasın. Bu soruları ben hazırladım.
Ama nasıl olacak? Onu da anlatırsan.
Onu da anlatalım arkadaşlara. Şimdi ilk soruyla başlıyoruz. Gitmek istediğin şehir. Gitmek istediğiniz şehir neresidir? Benim gitmek istediğim şehri eşim yazacak. Onun gitmek istediği şehri ben yazacağım. Bakalım birbirimizi bu 15 yıl boyunca ne kadar tanımışız? Ne kadar tanıyoruz?
Tam tersini yazacağız yani.
Onu bir test edelim arkadaşlar.
Tamam. Başla bakalım hadi.
Gitmek istediğin şehir neresidir?
İstersen yazıları biraz böyle kalın gibi yazalım çünkü kameraya çıkmayabilir.
Tamam.
Neydi? Gitmek istediğimiz şehir.
Evet. Bakalım bilebileceğiz mi? Şöyle yazalım. Arkadan da müzik çalıyor arkadaşlar. En sevdiğim şey müzik dinlemek. Bayılırım.
Ben yazdım.
Ben de yazdım. Önce değerli takipçilerimize gösterelim.
Bildiğimi tahmin ediyorum ama
Evet arkadaşlar. Ve şimdi birbirimize gösterelim. Evet. Benim gitmek istediğim şehir Muğla'ydı.
tebrik ediyorum seni.
Eşimin de gitmek istediği şehir Muğla'ydı.
O zaman ne oldu? 1-1 mi?
1-1 oldu.
Şuraya yazalım.
Evet.
Evet, arkasını çeviriyor.
Evet arkadaşlar. Muğla'yı çok merak ediyoruz. Bence çok güzel bir şehir.
Harika.
Havası çok güzel, doğası çok güzel, yeşilliği çok güzel, denizi çok güzel. İnşallah da gideceğiz. Orada da yaşamak istiyoruz. İnşallah o da olacak. Hayallerimiz arasında.
Evet.
İkinci soru. Şanslı sayınız nedir? Eşimin şanslı sayısı nedir? Benim şanslı sayım nedir? Bununla ilgili hiçbir fikrim yok.
Benim de yok ama ben
Soruları ben hazırladım. Oysa ki.
biraz kafadan atacağım. Biraz tahmin yürüteceğim. O şekilde bir cevap vereceğim.
Biraz sallayacağız arkadaşlar.
Salla bakalım hadi.
Hadi bakalım.
Yazdığın cevaba bakma.
Kopya çekmiyoruz. Arkadaşlar önce ben göstereyim şöyle size tahminimi. Sonra eşim göstersin tahminini. <laughs> Ama bu işte bir hile var sanki arkadaşlar. Burada bir hile seziyorum.
Hayır, hiçbir şey yok burada.
Hayır, hile seziyorum. Sanki demin çekmiş olduğumuz videoda bir problem oldu ve bu video bir daha başa sarıldı ve eşim de o videodan kopya çekti gibi hissediyorum sanki.
Gerçekten bir şey yok. Ama ben unuttum ya. Gerçekten unuttum yani. Vallahi unuttum.
Mürekkep geldi.
Ne oldu, mürekkep mi geldi? Her yerim mürekkep oldu ya.
Evet. Bakayım da yüzüne. Tamam, yüzüne benzemiyor.
Baksana şuraya.
Evet. Neyse.
Neyse.
Ne oldu? Kaç kaç oldu?
2-2 oldu şu an. Sor bakalım hadi.
En sevdiğim yemek.
Hmm.
Yani eşimin en sevdiği yemek nedir? Ben yazıyorum. Benim en sevdiğim yemek nedir?
Seninkini de ben yazacağım.
Eşim yazıyor arkadaşlar. Bakalım eşimin en sevdiği yemek nedir? Ben doktor yazımla yazıyorum arkadaşlar. Okuyabilene aşk olsun.
Biraz kalın yazmaya çalışıyorum.
Evet bildin, bingo. Bingo. Ben bildim mi?
Hmm.
Berabere.
Ne oldu şimdi? 3-3 mü oldu?
Evet.
Biz hep berabere gidiyoruz böyle, nasıl olacak?
Hep berabere gidiyoruz. Ne olacak bilmiyorum. Geldik. Çok güzel bir soru. Bu soruyla ilgili bazı anılarımız var. Onları da anlatalım sizlere istiyorum. Sorumuz eşimin en sevdiği sanatçı ve benim en sevdiğim sanatçı kim?
Bu soruyla ilgili cevabım net olacak çünkü biliyorum senin <laughs> hangi sanatçıyı sevdiğini.
Net. Net. Evet. Ben de eşimin sevdiği sanatçıyı. Birkaç tane sanatçı seviyor, dinliyor arkadaşlar. Ben tahminen kalbimden geçen ve kendisinin de bu sanatçıyla çok güzel bir anısı var. Onu da paylaşacağız sizlerle.
Evet.
Ben şöyle bir göstereyim sizlere. Ve sonrasında eşime göstereyim. Evet, Demet Akalın. Ümit Besen.
Ümit Besen.
Benim en sevdiğim sanatçı Demet Akalın. Bayılıyorum şarkılarına. Sürekli son ses dinliyorum, kopuyorum arkadaşlar. Senin?
Benim?
Kim?
Ümit Besen.
Anılarımıza başlayalım. Anılardan bir kuple. Şimdi ben 10 sene boyunca çalışmış olduğum şirketin Etiler mağazasında çalıştım arkadaşlar.
Evet.
Etiler şubemize günün birisinde çok değerli, çok sevdiğim sanatçılarımızdan birisi olan sevgili Ümit Besen geldi. Mağazamıza alışverişe geldi. Ve ben çok sevindim, çok mutlu oldum. Kendisiyle de bir fotoğraf çektim. Bunu Tüp Mideli Hayat'ta paylaşalım Instagram sayfamızda.
Orada paylaşmamıştın herhalde, değil mi? Evet.
Paylaşmamıştım. Evet, Facebook'tan bulup oradan hemen paylaşayım sizlerle arkadaşlar. Sizler de görün. Ümit Besen mağazamıza alışveriş yapmaya geldi arkadaşlar. Eşim de Ümit Besen'i çok seviyor ve ben bunu tabii ki biliyorum. Sevgili Ümit Besen'in yanına gittim. Dedim ki Ümit Bey dedim, eşim sizi çok seviyor, çok severek dinliyor. Sizden rica etsem ona bir sürpriz yapmak istiyorum. Onu arasam konuşur musunuz? Onu sizle beraber bir sürpriz yapalım mı dedim. Kendisi beni asla kırmadı ve tabii ki dedi. Ben o esnada eşimi aradım. Eşime dedim ki seninle birisini konuşturmak istiyorum. Bir saniye bekler misin? Ve söz eşimde.
Evet, beni aradı. Normalde hiç öyle huyları yoktur.
<clears throat>
Yani ben alo dediğimde seni birisiyle konuşturmak istiyorum deyip de telefonu başkasına verdiği hiçbir anı hatırlamıyorum ben.
Evet.
Neyse tamam dedim. Karşımda bir ses alo.
<laughs>
Ben yani karşıdaki sesi duyar duymaz Ümit Besen'in olduğunu anladım. Ben direkt zaten Ümit abi nasılsın dedim. Yani öyle bir güzel bir anımız oldu. Anında tanıdım Ümit Besen'i. Ya öyle güzel, çok da sevdiğim bir sanatçı. En çok sevdiğim sanatçı. Yani şarkılarını çocukluğumdan beri dinlerim. Hala dinliyorum. Çok seviyorum kendisini. Eşim de bana öyle bir güzellik, bir jest yaptı. Teşekkür ediyorum kendisine. <laughs>
Ay ne demek canım benim. Ne demişti sana? Ne konuşmuştunuz?
Anlatır mısın onu da? Hani ilk konuştuğumuzda sana neler söylemişti?
Sahneye çıktığı bir yer vardı. Kumkapı mıydı? Kumkapı'da çıkıyordu sanırım.
Evet.
Oraya davet etti bizi. Konuştuk öyle. <laughs> Aa, çok güzel oldu benim için de.
Çok candan, çok içten konuştu arkadaşlar.
Evet.
Ben de Ümit Besen'in yanındaydım eşimle konuştuğu sırada. Çok güzel bir gündü bizim için gerçekten. İnşallah bir daha kendisiyle karşı karşıya gelmek nasip olur. Şu pandemiden sonra da inşallah onun o güzel sesini dinlemeye gideriz.
İnşallah. Evet, kesinlikle gideceğiz.
Eşimin bir anısı daha vardı arkadaşlar. Onu da anlatsın sizlere yine. Yine farklı bir sanatçıyla. Etiler'de çalışınca, barlar da yakın olunca çalıştığımız noktaya sanatçılarla karşılaşmak kaçınılmaz bir gerçekti bizim için.
Bir gün eşimi almaya gittim iş yerinden. Çıkmasını bekliyorum. Nereden baksanız bir 20-25 dakika var. Kulaklıkla müzik dinliyorum. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Müzik dinliyorum. Selami Şahin dinliyorum. Eşim çıktı mı diye bir döndüm arkamı şöyle markete şey çalıştığı yere bakmak için. Bir baktım kulağımda Selami Şahin. Arkamı döndüm bir baktım karşımda Selami Şahin. <laughs> Öyle bir an yaşadım. Böyle nutkum tutuldu, konuşamadım, göz göze geldik. Yani bir merhabalaşamadık. Öyle bir tutuldum yani. Keşke konuşsaydık, bir resim çekseydik güzel olacaktı ama inşallah tekrar karşılaşırız.
İnşallah bir daha. Evet ya. İnşallah karşılaşırız. Dünya çok küçük.
Evet.
Selami Şahin'i de gerçekten eşimle tanıştırmayı, konuşturmayı, buluşturmayı çok istiyorum.
Çok seviyoruz. Evet.
İnşallah o da nasip olur diyorum arkadaşlar.
İnşallah.
Bu güzel anılarımızı sizlerle paylaşmak istedik. Küçük küçük.
Evet.
Değil mi? Şimdi diğer sorumuza geçelim.
Geçelim.
En sevdiğin renk. Eşimin en sevdiği renk, benim en sevdiğim renk.
Renk.
Ben eşiminkini yazıyorum, o da benimkini yazıyor. Hadi bakalım, devam edelim. Acaba, acaba, acaba. Eşimin sevdiği renk bu arkadaşlar. Mavi. Benim de mor. Vazgeçilmezim. Zaten koltuklarımızdan da görüyorsunuz arkadaşlar. Bir ara evimizin bazı odaları da mordu.
Evet. Her taraf mordu.
Hatta duvar kağıtlarımız mor. Perdemiz bile mor yani.
Evet.
O kadar çok seviyorum mor rengini. Mor demek para demek bu arada. <laughs> Parayı çeken bir renk.
Bu arada tacın da mor.
Evet, taç mor, mavi karışık.
Evet. Evet.
Diğer sorumuz en sevdiğimiz hayvan. Biz hayvanları çok seviyoruz. Bir ayrım yapmamız çok zor ama hayatımızda önceliği olan hayvanlar var tabii ki. Eşimin en sevdiği hayvan ve benim en sevdiğim hayvan nedir arkadaşlar?
Tamam.
Arkadaşlar görünüyor görünmüyor bilemiyorum ama sözlü olarak da söyleyeceğiz sizlere. Eşimin en sevdiği hayvan boncukum. Yani bizim boncuğumuz, sultan papağanımız, 7 yıldır baktığımız canımız papağanımız ve yavruları var. Onları da sizlerle diğer videolarda paylaşacağız. Benim en sevdiğim hayvan sultan papağanı yani haliyle.
Sultan Papağanı.
Üzüm üzüme baka baka kararıyor arkadaşlar.
Aslında biz birçok hayvanı besledik diyelim. Balık besledik, muhabbet kuşu besledik, sultan papağanı besliyoruz, tavşan besledik.
Evet. Evet.
Ayrım yapmıyoruz ama tabii bu sultan papağanlarının aramızdaki iletişimi, <laughs> aramızda çok farklı bir bağ var.
Çok başka, çok başka.
O yüzden çok seviyoruz.
Onları da tanıştıracağız sizlerle arkadaşlar. Hiç meraklanmayın. Onlar da tanışacak sizlerle. Doyamayacaksınız onları izlemeye. Emin olun çok eğlenceli bir video daha sizleri bekliyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi sıradaki soru.
Sıradaki soru.
Tanışma yıl dönümümüz. Bakalım hatırlıyor muyuz acaba?
Eyvah diyeceğim.
Eyvah eyvah.
Bakamıyorum değil mi sana?
Yasak. Evet arkadaşlar. Görünmüyorsa bile söyleyeceğim zaten.
13 Temmuz 2006.
Evet.
Kaç kaç oldu şu an?
Ay evet. Skoru takip etmemek.
Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu an 7. soru ve 7-7 gidiyor şu an.
Maşallah diyelim. En son sorumuzda en can alıcı soru. Birlikte yapmaktan hoşlandığımız hobimiz nedir?
Güzel soru.
İkimiz de yanıtlayacağız.
Aslında birçok hobimiz var ama bir tanesini mi yazacağız?
Bakalım. Evet. Bir tanesini yazalım. Çok fazla. Eşimin de belirttiği gibi. Hangi birini yazsak? Nereden başlasak? Nasıl anlatsak? Bilemiyorum arkadaşlar. O kadar çok hobimiz var ki bizim. Şöyle gösterelim. Balık tutmak. Balık tutmayı çok seviyoruz. Ben balık resmi yapamadım. Buraya bir boncukum, bir kuş resmi yaptım arkadaşlar. Kim kazandı, kim kaybetti sevgili eşim?
Berabere şu an.
Beraber.
Berabere kaldığımıza göre o zaman sen bize bir
O zaman bu kaşık, hani derler ya, çatal mı, kaşık mı, kalem mi? O zaman ben size güzel bir sıcak çikolata.
güzel bir sıcak çikolata yap bize.
Çikolataları alıp geliyorum o zaman.
Yellow, blue, A blue, blue, blue Christmas.
Nerede kaldın ya?
Hazırladım, geliyorum. Yoldayım şu anda. Ve geldim. Mis gibi sıcak çikolatalarımız, yeni yıl kupalarımız arkadaşlar. Uğurlu renklerimizle. Kırmızı bana, mavi sana uğur getirsin sevgiciğim.
İnşallah.
Şöyle. Evet. Çok güzeller. Afiyetle içelim. Çok güzel. Wow, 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 wow. Nar baba. Evet. Evet sevgiliciğim. 2021 yılından neler bekliyorsun?
Vallahi çok güzel şeyler bekliyorum.
Mesela
Mesela
birkaç tanesini sevgili takipçilerimizle paylaşır mısın?
paylaşırım tabii ki.
Evet.
Yani öncelikle senin şu senelerdir mücadele ettiğin sıkıntıdan kurtulman tamamen.
İnşallah.
Yani ideal kilona inmen.
Az kaldı zaten.
Ondan çok az kaldı.
Çok az kaldı.
Ufak bir gayretin gerekiyor. Ufak bir gayretinle de o da tamamlanacak.
Evet.
Zaten şu an her şey güzel gidiyor.
Maşallah.
Onun dışında tabii hayallerimiz var, hedeflerimiz var. Beklediğimiz şeyler var. İnşallah onlar da olacak.
İnşallah.
İş konusunda olsun, kariyer, sağlık, hayat. Çok güzel olur inşallah.
İnşallah.
Sen neler bekliyorsun? Üstü kapalı kapalı biraz söyle.
Neler bekliyorum. Üstü kapalı kapalı. Şu müzik çok hoşuma gitti. Biraz açayım mı? Takipçilerimiz dinlesinler.
Aç bence.
Yeni yıldan sağlık, huzur, mutluluk, başka beklentilerim de var. Umuyorum hepsi gerçekleşir.
Şimdi dilimin ucuna kadar geldi. Az daha söylüyordum. <laughs>
Gerçekten. Acaba nedir bu? Çok böyle sakladığım, gizlediğim beklenti nedir acaba? Bunu lütfen bu videonun altına yorumlara yazın tahminlerinizi, olur mu? Bekliyorum. Ve şu güzel müziği size biraz dinletelim mi? Biz de biraz sıcak çikolatamızı içelim. Ne dersin? Beraber takipçilerimize dinleyelim mi bunu?
Okey.
Sağlığımıza.
Sağlığınıza. Sağlığınıza içiyorum arkadaşlar bu sıcak çikolatayı.
Ağzım yandı senin yüzünden ya. Cidden güzelmiş şarkı ya.
Müzikler çok güzel arkadaşlar. Umarım siz de zevk alarak arka fonda dinliyorsunuzdur. Sizler neler yaptınız bu arada görüşmeyeli bir haftadır? Nasıl geçiyor günleriniz? Yeni yıla nasıl hazırlanıyorsunuz? Ne gibi hazırlıklar yapıyorsunuz? Zaten artık herkes evinde. Biz de beraber karı koca beraber gireceğiz yeni yıla.
Evet.
Güzel bir şekilde böyle süslü püslü.
Malum karantina var 4 gün boyunca.
Malum karantina yani. İşlerimize gidip geleceğiz. Özel sektör olduğu için çalışıyoruz tabii ki. Devam çalışmaya. Çok güzel. Müzik de çok güzel. Sıcak çikolata da çok güzel.
Tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyorum bu soğuk havada açıkçası. Sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar. Bu yeni yılı herkes evinde, ailesiyle birlikte, çekirdek ailesiyle birlikte geçiriyor. Geçirecek. Biz de öyleyiz zaten. O şekildeyiz. Bu arada yeni yıl demişken Beroş'umuz çok güzel bir yeni videosu çekti. Berence TV.
Evet, bayıldık videoya. Çok güzel olmuş.
Bayıldık. Berencim çok güzeldi.
<laughs>
Bayıla bayıla izledim. Bir daha bir daha izliyorum. Çiğdemciğim ellerine sağlık. Çok güzel bir video çekmişsin. Çok güzel bir çocuk sayfası YouTube'da.
Evet, çok güzel. Evet. Çocuk kanalı.
Ha, çocuk kanalı, evet.
Çok güzel. Özellikle çocuğu olan kişiler takip edebilirler kanalı. Çok güzel içerikler var.
Kesinlikle linkini de
Çocuklarınızın eğleneceği içerikler var.
linkini.
Linkini açıklama kısmına bırakırız.
Evet, Berence TV arkadaşlar.
Evet.
Çiğdemciğim, Beroş'un annesi çok güzel videolar çekiyor. O çok tatlı kızıyla birlikte. Çok eğleniyorlar çekerken, biz de izlerken çok eğleniyoruz. O yüzden muhakkak Berence TV'ye de abone olun. Ve takipte kalın diyorum.
Kesinlikle.
Çok güzel bir video çekmişler. Yılbaşı videosu çok eğlenceliydi.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok eğlenerek izledik. Ellerine, kollarına, emeklerine sağlık Çiğdem'in de, Beren'in de. Erhan'a da sevgiler bu arada, erkek kardeşime.
Selamlar olsun. Bu arada şu hastalık bir an önce bir kalksa da işte görüşemediğimiz kişilerle görüşebilsek.
Evet. Evet, evet.
Beren'imizin yanına giderken konfeti götüreceğim.
Evet.
<laughs> Konfeti patlatalım.
Evet.
Buradan da söylemiş olayım.
Evet, Beroş'um. Gerçi o biraz korkmuş ama çok tatlıştı ya videoda, değil mi?
Evet, evet.
Çok sevimliydi ya. Kıyamam ona ben, kıyamam. Çok güzeldi yani. Çok eğlenceli bir videoydu.
Enişte sonuna giderken konfeti götürecek ve pum.
Evet. Beraber konfeti patlatacağız.
Aa, Beroş'a da bir video çekeriz, ne dersin?
Olur.
Çok da güzel olur ya.
Evet.
Şu pandemi falan filan, şu hastalıklar bir yoluna gitsin, bir gitsin gitsin kurtulalım. Beroş'a da bir video çekelim.
Hatta haberi yokken biz yolda giderken çekime başlarız.
Evet, evet, başlayalım.
İşte artık onlara mı gideceğiz, onlar mı buraya gelecek bilmiyorum da.
Evet, evet, evet. Çok güzel bir video çekelim. Çok güzel olur bence. Ne dersin Berencim? Bizimle beraber bir YouTube videosu. Bence çok güzel olur.
Çok iyi gider.
Çok iyi gider. Arkadaşlar, umarım yeni yıl hepimize çok güzel yenilikler, mutluluklar, çok başka başka kapılar açar ve
Sağlık, mutluluk, huzur, bol kazanç getirir.
inşallah cümlemize hep beraber diyorum. Ve bu çok eğlenceli yılbaşı videosunu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı,
Bildirimleri açmayı.
beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum ki daha büyük bir kitle olalım, daha çok insana ulaşalım.
Bu arada şunu paylaştık mı?
Neyi? Ha evet, onu da söyleyelim.
Kanalımızı takip edip videolarımızı izleyen takipçilerimiz şöyle bir orantısı var. Geçen ne zaman bakmıştık? Ben bakmıştım.
Evet.
Videolarımızı izleyenlerin %70'i abone olmayan kişiler, %30'u abone olan kişiler. <laughs> Öyle de bir durum var.
Evet. Arkadaşlar iyi güzel izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bir de kanalımıza abone olun, bize destek verin, destek olun.
Aslında şöyle bir şey var.
Değil mi?
Şimdi bize destek verdikleri zaman, bizim kanalımıza abone oldukları zaman biz de onlara abone olabiliriz.
Evet. Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Yani karşılıklı biz birbirimize destek olabiliriz.
Evet, destek olabiliriz bu ne derler ona, bu camiada.
Evet.
Destekleyelim birbirimizi. Hep beraber çoğalalım, hep beraber yürüyelim, hep beraber büyüyelim.
Kesinlikle.
Çünkü hepimiz çok emek veriyoruz şu anda bu videoları çekerken. Sizler de emek veriyorsunuz çekerken, bunu biliyoruz, görüyoruz, yaşıyoruz gerçekten.
Evet.
Siz değerli izleyicilerimize de çok teşekkür ederiz. Vakit ayırıp bizi izlediğiniz için, bizi desteklediğiniz için hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Çok güzel bir sene olsun. Çok güzel bir 2021 yılı olsun inşallah diyorum.
Evet. Hepimize mutlu seneler olsun.
Mutlu seneler, mutlu yıllar, mutlu Noeller. Takipte kalın, abone olun
Bildirimleri açın.
ve
Beğen butonuna tıklamayı unutmayın.
unutmayın.
Bizimle kalın.
Bizimle kalın arkadaşlar.
To buy you, give yourself to me.